HDP Kocaeli Milletvekili Ömer Faruk Gergerlioğlu, cemevlerinin yasal statüye kavuşması için meclise kanun teklifi verdi. İbadethanelere sağlanan imkanlardan cemevlerinin de yararlanmasını istedi. Kanun teklifinin detaylarını Sayın Gergerlioğlu değerlendirecek. Kendisi Skype hattımızda. Hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk efendim.
Bu cemevleriyle ilgili verdiğiniz kanun teklifi, cemevleri neden ibadethane statüsünde değil size göre?
Efendim, demokratik, laik bir hukuk devletinde yaşıyorsak, devlet tüm inançlara eşit uzaklıkta olmalı. Din ve vicdan özgürlüğü herkes için aynı olmalı, eşit olmalı. Bu çok önemli. Yıllardır cemevlerinin ibadethane olarak tanınması ile ilgili sorunlar devam ediyor. Alevi canlar bunun için mahkeme mahkeme dolaşıyor. AİHM'e kadar gidiyor. AİHM'de ayrımcılık yapıldığına dair Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 9. ve 14. maddelerinin ihlal edildiğine dair kararlar çıkıyor. Ama ülkede ve iktidarlar halen maalesef cemevlerinin bir ibadethane yasal statüsü aldığının karşısında duruyor. Halen iktidar böyle bir anlayışta ve büyük bir haksızlık oluyor. Ben Sünni bir Müslümanım. Camilere tanınan hakkın cemevlerine de tanınması gerektiğini söylüyor. Alevilerin uğradığı mağduriyetin giderilmesi için sadece Alevilerin konuşması gerekmiyor. Tüm Sünniler de Alevi vatandaşlarımıza yapılan bu ayrımcılığa karşı çıkmak.
Bu kanun teklifi neleri içeriyor? Yani bunun karşısında nasıl bir yanıt almayı da umuyorsunuz bu arada?
Tabii efendim. Şimdi biz bunu net bir şekilde görüyoruz. Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin 9. maddesi din ve vicdan özgürlüğü ile ilgilidir ve orada herkesin din ve vicdan özgürlüğüyle eşit olduğu, ister din değiştirmek, mezhep değiştirmek ve kapalı veya açık mekanlarda dinini yaşama, yaşatma hakkının olduğu net bir şekilde belirtiliyor. Anayasamızda da ikinci maddemizde laikliğin olduğu söyleniyor ve devletin tüm inançlara eşit uzaklıkta olduğu bildiriliyor. Ama bakıyorsunuz devlet kendi kafasındaki bir inanç biçimini Diyanet teşkilatı kurarak Alevi vatandaşlarımızın inançlarını hiçe sayarak dışarıda tutuyor. Anayasanın 10. maddesine de aykırı hareket ediyorlar. Eşitlik ilkesine aykırı hareket ediliyor. Anayasanın 24. maddesinde insanların ibadetlerini yaparken özgür olması gerektiği maddesine de aykırı bir durum ortaya çıkıyor. Biz bu değişiklikle Camilere, ibadethanelere tanınan tüm hakların cemevlerine de tanınması gerektiğini söylüyoruz. Zaten cemevleri bir ibadethane. Şu anda Alevi canlarımız orada ibadetlerini yapıyorlar ve bu zaten engellenemez bir durumda ama yasal statü kazandırılması gerekiyor. Biz ne zaman bir cemevine gitsek orada cemevi yöneticilerimizin, Alevi toplumunun bu kurumları yürütmekte zorlandıklarını görüyoruz. Camilere tanınan haklar, yani işte elektrik, su giderlerinde indirim yapılması, vergilerden muaf tutulması gibi birçok hususta eşitliğin cemevleri içinde sağlanması gerekiyor. Buna en çok bir İmam Hatip mezunu olan benim gibi insanların karşı çıkması gerekiyor bu ayrımcılığa karşı. Çünkü biz bu ülkede Alevisiyle, Sünnisiyle birlikte yaşıyoruz. Vergilerimizi veriyoruz. Alevisi de veriyor, Sünnisi de veriyor. Ama bakıyorsunuz Alevilerin verdiği vergiler işte Sünni Müslümanların inanç haneleri, kurumları için kullanılıyor. Ama Alevi vatandaşlarımız burada ayrımcılığa uğruyorlar. Üçüncü sınıf vatandaş durumuna sokuluyorlar ve kul hakkı çiğneniyor. Hani Peygamber Efendimiz de hadislerinde bir kişinin kul hakkıyla karşısına gelmemesi gerektiğini söylüyor. Bir kişinin kul hakkını çiğnediği zaman cennete giremeyeceğini hadis-i şeriflerde de beyan ediliyor. Kul hakkının ne kadar önemli olduğu apaçık ortada ve laik olduğunu söyleyen bir devlette maalesef ki inançlara karşı ayrımcı muameleler izleniyor. Ve bu da tabii ki ülke toplum barışını bozuyor. Yani Alevi vatandaşlarımız da camilere tanınan tüm haklara sahip olmak durumundadır. Onlara duyulan saygıyı, cemevleri, camilere duyulan saygı ve itibarın cemevlerine de sağlanması gerekir. Biz bununla ilgili bir yasa teklifi verdik. Bu çok önemlidir. Yani dediğim gibi sadece Alevilerin Aleviler için, Kürtlerin Kürtler için, KHK'lıların KHK'lılar için uğraşması yetmez. Hepimiz bir diğerinin derdi için uğraşmalıyız. Ben zaten hem insan hakları savunuculuğu hayatımda hem siyaset hayatımda bu ülkeyi korumaya çok çalıştım, çok gayret ettim. Mazluma kimliğini sormadık. Kim olursa olsun zalime karşı ve kim olursa olsun mazlumdan yana ilkemizi ne insan hakları savunuculuğumuzda ne siyasette kesinlikle bırakmadık. Herkes inancını özgürce yaşasın dedik. Kendisini baskı altında hissetmesin. Devlet hiçbir şekilde Alevileri tanımlamasın. Yok sen işte İslam'ın Mezhebiysen camiye gideceksin kardeşim, başka bir ibadet yeri olamaz deniliyor Alevilere. Ama Alevi canlar da bunu kabul etmiyor. Peki niye dayatıyorsunuz devlet olarak? Dinde bir zorlama yok ki. Dinde özgürlük var. Herkes dini, mezhebi anlayışı kendisine. Bırakın insanlar bunu en özgür bir şekilde yaşasın. Niye hani bir kısım insanlar devletin verdiği haktan yararlanıyor da diğerleri yararlanamıyor? Bunu net bir şekilde bize devlet ve iktidar yetkililerinin açıklaması lazım. İşte bütün bunlardan dolayı biz bir yasa teklifi sunduk meclise.
Evet.
Daha öncesinde de bunlar hep gündeme geliyordu. Biz bu konuları sürekli gündem ettik. Çeşitli mahfillerde gündem etmeye devam ediyoruz. Bu ülkenin huzuru, barışı, bu ülkedeki vatandaşların kendilerini öz gibi hissetmesi, Kürdü, Türk, KHK'lısı, başörtülüsü, başörtüsü, herkes bu ülkedeki birinci sınıf vatandaş gibi kendisini hissetmeli efendim. Böyle olmaz.
Evet.
Şu ana kadar yapılan uygulamalarda yanlışlık var. Biz tüm meclise sesleniyoruz. Bu yasa teklifimizi nazara itibara alın. Yasalardaki en az 12 maddenin değişmesi gerektiğine dair çok ciddi bir çalışma yaptık. Büyük bir titizlikle bu çalışmayı hazırladık ve meclise sunduk. Hangi yasalarda, hangi maddelerde değişiklik olacağını da belirledik. Her şey hazır. Yeter ki insanlarımızın din ve vicdan özgürlüğüne saygı duysunlar efendim.
Geçtiğimiz günlerde Isparta'da bir olay yaşanmıştı. Mutlaka takip etmişsinizdir. AKP'li bir belediye başkanının ifadeleri vardı. Burada siyaset yapamazsınız diye bir Alevi örgütünün başındaki kişiye seslenmişti. Halbuki Diyanet İşleri Başkanı Ali Erbaş her koşulda siyaset yapmakla meşgul. Nasıl değerlendiriyorsunuz bu ikisi arasındaki ayrımı?
Bir kere efendim işte vatandaşlar eşit olamazsa bir takım yöneticiler o vatandaşlara yaptıkları yardımı bir ihsan olarak, boyun eğilmesi gereken bir çalışma olarak görürler. Hani ben sana ihsan ettim, kadrimi bil. Öyle şey mi olur? Bu ülkede hepimiz eşit vatandaşız. Alevi vatandaşlar da cemevlerine, camilere tanınan haktan yararlanacak ve böylece hiçbir yönetici çemkirmeyecek. Yani o yöneticinin öyle bir şey söylemeye hakkı yok. Böyle bir şey söylendiği zaman inanın ki ben bir Sünni Müslüman olarak, bir İmam Hatip mezunu olarak en çok incinen biz oluyoruz. Çünkü utanç verici bir hal bu. Sen kim oluyorsun da bu ülkenin vatandaşlarını ikinci sınıf vatandaş görüyorsun? Ben sana sadaka verdim, sen nasıl beni eleştirirsin demek istiyor. Bakın böyle bir şey olabilir mi? Utanç verici bir hal. Devlet vatandaşına bunu söyleyebilir mi? Tabii ki vatandaş çıkacak, devlet uygulamalarında yanlışlıklar varsa eleştirecek. Sen de bunu dinleyeceksin.
Bakın baştan mekanizma yanlış olduğu için belediye başkanları bunu çok kullanıyorlar. Çeşitli yerlere ufak tefek bir yardım yaptığı zaman hemen başa kalkabiliyorlar. Biz de o gün Isparta'da böyle utanç verici bir görüntü gördük. Kabul edilemez bir görüntüydü. Ben Diyanet İşleri Başkanlığı'nın maalesef bu gidişatı kabul ettiğini, dur demediğini, bu aynı zamanda İslam'daki hakkaniyet anlayışına ve anayasadaki laiklik anlayışına aykırı olan bu sistemi devam ettirdiğini görüyoruz. Madem öyle Diyanet İşleri Başkanı efendim işte ibadethanede siyasi konuşmalar yapılmasın diyor. Kendisi sabahtan akşama kadar siyasi konuşmalar yapıyor. İktidara boyun eğilmesi gerektiğini söylüyor. Camilerde devlet hutbeleri söyleniyor. Camilerde iktidarın siyasi argümanları kullanılıyor sabahtan akşama kadar. Hatta bundan dolayı insanlar rahatsız oluyor. Yani camiye, cuma namazına gittiğinde illa iktidarın siyasi hutbelerini mi dinleyeceğiz diyor. İnsanlar cumalarda rahatsız oluyor. Kimi insan cuma namazına gitmiyor bundan dolayı, protesto ediyor ve dini ve etnik ayrımcılık yapılıyor efendim. Yani Diyanet İşleri Başkanı böyle yapamaz. Yürütmenin bir memuru olarak insanlar arasında ayrımcılık yapma hakkı yok. Kendisi siyaseti çok iyi yapıyor. Zaten Diyanet İşleri Başkanlığı bir kere yanlış bir mekanizma üzerinde kurulmuş. Bu ülkede yani Sünni ve Hanefi Müslümanlara yönelik bir hizmet üreten bir kurum haline gelmiş. Öyle şey mi olur? Yani devletin dini işleriyle, tabii devletin dini adalettir efendim. Devletin dini adalettir. Devlet Müslümanlığın Sünni kolundan Hanefi mezhebini esas alıp uygulama yapamaz. Bu ülkede Caferi var, Şii var, Alevi var, diğer dinden olan insanlarımız var. Bu insanlar kendilerini ötekileştirilmiş hissediyor. Sanki üvey evlat bir durumdalar. Müslümanlığın Hanefi mezhebi, makbul mezhep, geçerli mezhep olarak kabul ediliyor. Aleviler zaten dışlanıyor. Cemevleri zaten ibadethane olarak bile görülmüyor. Zaman zaman hatta hakarete varan ifadeler, utanç verici ifadeler kullanılıyor. Ayrımcılığa bir kez de o şekilde uğruyorlar. Biz bütün bunları kabul etmiyoruz. Ziyaret ettiğimiz cemevlerinde başkanlarımızın, dedelerimizin bu konudaki yakınmalarını dinliyoruz ve bütün bunlar çerçevesinde bir yasal çalışma hazırladık. Çok ciddi bir yasa teklifi, inanın ki çok üzerinde çalıştık. A'dan Z'ye tüm ceza maddelerindeki maddelerin değişmesi gerektiğine dair 14 madde sunduk ve bu çalışmamızla artık meclisin, bakın mecliste Tüm partilere sorduğunuz zaman işte Alevi, Sünni hepimiz birlikteyiz. Ne sorun var ya, Allah Allah. İşte Türkler, Kürtler arasında ne sorun var kardeşim, sen niye böyle kötü şeyler söylüyorsun gibi. Evet, yani inanamıyoruz biz. Yani bizim gördüğümüz ayrımcılığı biz mecliste gündeme getirse bir takım partiler diyor ki ya öyle şey mi olur, biz burada Alevi, Sünni, Türk, Kürt, ne güzel bak kardeşçe yaşıyoruz. Hayır öyle değil. Kürtler rahatsız, Aleviler rahatsız, azınlıklar rahatsız. Yani ve insanlarımız rahatsızsa, mutsuzsa, ayrımcılığa uğradıklarını düşünüyorsa gelin bu konuda bir çözüm bulalım diyoruz. Hani böyle ne güzel her taraf süt liman, hiçbir sorun yok, herkes cennette yaşıyor, öyle bir şey yok. Hani maalesef keşke öyle olsa, öyle bir şey yok. İnsanların çok sorunları var, sahaya iniyoruz, ekonomik sorunlar, sosyal, siyasal, din toplulukları arasındaki sorunlar, din adına insanları kandırma sorunları, devletin dini kendi anlayışını dikte etmek için kullandığı bir araç haline getirmesi, Diyaneti böyle iktidarın istediğini yaptırma aracı olarak kullanması çok üzücü bir hadise. Diyanet İşleri Başkanlığı, bakın başkası diyor ki cemevinde siyasi konuşma yapmayın ama en ufak haktan, hukuktan bahseden imamları da ihraç etmekten geri durmuyor. Bakıyorsunuz kendisi siyaset yapmakta birincil durumda, çeşitli açılışlarda Müslümanlığın Hanefi Sünniliğine göre konuşmalar yapılıyor, açılışlar yapılıyor. Diğer insanlar bundan inciniyor. Hani bu ülkenin %99'u Müslüman, evet, ama Müslümanlığın farklı mezhepleri var, kendisini farklı şekilde tanımlayan insanlar var, Hristiyanlar, Yahudiler var, ateistler var. İlla din tercihi yapacak diye insanları zorlayamazsınız. Din tercihi yapmayan insanlar da var. Tüm vatandaşların eşit biçimde birbirinin hakkını çiğnemeyeceği bir şekilde bir hizmet alması gerekiyor.
Evet.
Biz bu noktada hani şu ana kadar açıkçası ben bir insan hakları savunucusu olarak bu konuları çok gündeme getirdim. Alevi canlarımızın sorunlarını çok gündeme getirdim ve bu sefer de sadece Alevilerin sorunlarını Aleviler gündeme getirir denmesin lütfen. Ben bir Sünni olarak bu haksızlığı kabul etmiyorum. Bu bir kul hakkıdır diyorum ve bir Sünni milletvekili olarak Alevilerin cemevlerine yasal ibadethane statüsü tanınması için çok önemli bir teklifle meclise gidiyorum. Eğer ki diğer partiler samimi ise, bakın çok net söylüyorum, AK Partisi, CHP'si, İYİ Partisi, MHP'si bu noktada samimilerse bizim bu teklifimize evet oyu versinler.
Evet.
Eğer ki bunu değerlendirmezlerse Alevi toplumu da bunu bilsin, takip etsin, bu baskıları yapsın. Biz teklifimizi getirdik. Top meclistedir. Meclis bunu kabul ederse bu yıllardır süren büyük haksızlık, ayrımcılık biter diyoruz.
Evet, biz de takipçisi olacağız. Sayın Ömer Faruk Gergerlioğlu, çok teşekkürler yayınımıza katıldığınız için.
Estağfurullah. İyi yayınlar efendim.
Sağ olun.